Herkese esenlikler. Bu videodaki tüm Türkçü, milliyetçi, sosyalist soydaşlara bir şey söylemek istiyorum. Önemli bir şey. Türkçülerin içinde, milliyetçilerin, Türk milliyetçilerin de genel olarak içinde kriptolar var. Bu kriptolar ne yapıyor? Türkleri içten bölüyor. İsterseniz din olayına gelin, din politikası veya ideolojik olarak işte Osmanlıcı, Cumhuriyetçi, işte Atatürk iyi, Osmanlı kötü veya Osmanlı iyi, Atatürk kötü gibi çatlakları içimizde oluşturuyorlar. Bunlara çok dikkat edelim soydaşlar. Gerçekten de bu kriptolar var. Türkçülerin içinde bunlar vardır ve Türkçülerin bir kısmını Atatürk'e karşı zehirliyor. Ama genelde bunlar Osmanlı düşmanlığı yapıyor. Yani Türkçüleri Osmanlı'ya karşı zehirlemeye çalışıyor. İşte Osmanlı Arap peresti, Osmanlı bilmem ne politikası yürüttü, Osmanlı Türk değildi gibi yalan yanlış propagandalar yapıp, ajitasyonlar yapıp Türkçüleri içeriden bölmeye çalışıyor. Buna karşı dikkatli olun. Bana göre gerçek Türkçü Selçuklu'yu da ayırmaz, Osmanlı'yı da kendi Türk devleti olarak bilir. Cumhuriyeti de. Yani Osmanlı da bizim, Cumhuriyet de bizim. Niye Türk tarihini bölelim ki? O yüzden bunlara karşı dikkatli olun. Türklerin içinde, Türk ırkının içinde kripto ajanlar var. Bunlar bu çatlakları içimizde oluşturuyor. Bunlara karşı dikkatli olun. Esenlikler.